Kaplan Birliği.
Toho nihayet beraberliği yakalıyor. Karşılaşmaya büyük heyecan geldi.
Aferin.
Kaptan golü atabildik. Hyuga!
Yaşasın! Maçı kazanacağız.
Olamaz. İnanamıyorum.
Ne olmuş yani? Alt tarafı beraberliği yakaladılar.
Evet, sadece avantajımızı kaybettik. Bunu kolayca telafi edebiliriz.
Hı? Hyuga olmadan Toho'ya yenilmeyi asla hazmedemem.
Evet. Evet. Aferin. Gerçekten harikaydı soru maçı. Evet.
Çok iyi pastı Takeshi. Ve çok iyi şuttu Sorimachi. Onlara karşı asla kaybetmeyeceğiz. Buraya kadar. Şu andan itibaren bana gol atmalarına asla izin vermeyeceğim.
İlk yarıdaki o tutukluğu golden sonra üzerlerinden atacaklardır bence.
Kendilerine güvenleri yerine gelir.
Hı hı. Bu golü sanki yedek kulübesinde oturan Hyuga atmış gibi.
Takeshi her zamankinden çok daha farklı bir pas verdi.
Evet, bakalım maç şu andan itibaren ne şekilde sonuçlanacak?
Toho daha iyi oynamaya devam ettikçe bence Hyuga'nın oyuna girme imkanı da o kadar azalıyor.
Yani oyuna girmeyecek mi sizce? Neden peki?
Bence Koç Kitazume gerçek bir takım oyunu oynatmayı hedefliyor. Bunun için takımı sürükleyecek bir kaplana ihtiyacı yok.
Ama Japon genç milli takımı için kaplanlara ihtiyaç var.
İnan bana, ben de kaplan şutunun gol olduğunu görmeyi çok istiyorum.
Karşılaşma Meiwa'nın vuruşuyla başladı ve hemen atağa kalkmaya çalışıyorlar. Her iki takımın da çok dikkatli olması gerekiyor. Çünkü artık yapılacak hatanın telafisi yok.
Hadi bastırın!
Maçın başından beri olduğu gibi Meiwa savunması yine Takashi'yi adam adama savunuyor ve Toho'nun oyun kurmasını engellemeye çalışıyor.
Çok iyiydi Takeshi.
Evet, bu maçı kazanmalıyız. Mutlaka kazanmalıyız. Ve final maçında sahaya kaptanla birlikte çıkmalıyız.
Toho'nun bulduğu golle birlikte morali de yerine geldi. Açıkça görünüyor. Bakalım bu çekişmeli mücadeleyi hangi takım kazanacak?
Aynen maçtan önce düşündüğüm gibi. Hyuga olmadan da iyi oynayabiliyoruz. Hyuga, sen Toho'ya geldiğinde bizim için altın bir çağın başladığını düşünmüştüm. Pekala. Şimdi bize kendini tanıt.
Ben Meiwa'dan gelmiş olan Kojiro Hyuga. İleri uç oyuncusuyum. Yeni öğrencinizim.
Çalımların olağanüstüydü. Seni gördüğüm an üç yıl üst üste Japonya şampiyonluğunu kazanmanın hayal olmadığını düşünmüştüm. Ama sonuç iki yıl üst üste elde edilen ikincilik olmuştu ancak.
Hyuga, pas ver! Arkadaşım boş!
Hayır, tek başıma gitmeyi tercih ederim.
Takım oyununu önemsememene rağmen her geçen gün fark etmeden tek kişilik bir takım olmaya başladık. Ve sen takımın yıldızı oldun. Ama şimdi işler değişti. Artık tam bir takımız. Sawada orta sahada iyi işler çıkarıyor. Bundan sonra sana ihtiyacımız yok.
Sayın seyirciler, Toho beraberlik golünü bulduktan sonra biraz daha kendine gelmiş görünüyor. Bakalım finallere çıkmak için gereken golü bularak bu maçı kazanmayı başarabilecekler mi?
Toho'nun böyle oynama nedeni Hyuga'nın olmaması. Her oyuncu şimdi takım oyunu oynamaya çalışıyor. Eğer Hyuga oyuna girseydi bütün takım ona güvenmeye başlayacaktı. Yani Hyuga'nın olmaması onlara zarardan çok fayda sağlamış gibi görünüyor. Böyle giderlerse maçı kazanacaklar.
Toholu oyunculardan orta alanda harika paslaşmalar. Top şimdi Takeshi'de.
Yakala! Hyuga oynamadığı için daha iyi oyun kuruyorlar. Bütün oyuncular çok daha fazla çaba sarf ediyor. Belki de Koç Kitazume'nin baştan beri niyeti buydu. Hyuga'nın olmayışı onları daha iyi bir takım haline getiriyor.
Şimdi Sorimachi topla birlikte ilerliyor. Ceza sahasına girer girmez boş pozisyon buluyor ve şutunu çekiyor. Top kaleye doğru gidiyor. Ama Meiwa kalecisi Murasawa başarılı bir hamleyle topu kontrol etmeyi başarıyor. Kendisinin turnuvanın en iyi kalecilerinden biri olduğunu unutmamamız gerek.
Bir gol atmış olabilirsiniz ama artık kolay gol atamayacaksınız bana. Beni geçmek o kadar kolay değil.
Olamaz.
Pekala. İşte degaj. Ah!
Top bende. Hadi çocuklar. Wakashimazu'ya bir gol daha atmamız gerekiyor. Hadi.
Şimdi Meiwa'nın atağını izliyoruz. Bakalım bir kez daha takım halinde atağa kalkarak baskı kurup rakip kalede gol bulmayı başarabilecekler mi sayın seyirciler?
Hazır olun.
Tamam.
Aynen dediğim gibi Meiwa bu kez de çok kalabalık çıkıyor. Bakalım bir kez daha gole ulaşmayı başarabilecekler mi?
Savunma! Birebir savunma yapın!
Ne? Savunma mı? Beraberliği savunmak yerine gol atmamız gerekiyor ama. Olamaz. Olamaz.
Savunma! Birebir savunma yapın çocuklar!
Savunma yapmak mı? Beraberliği korumak yerine gol atmalıyız. Atağa çıkmalıyız.
Meiwa yine kale önünde baskı oluşturmak istiyor. Unutmayın, kalabalık olmalarına izin vermemeliyiz. Hadi! Adam adama savunun!
Ne?
Meiwa ileri uç oyuncuları topla birlikte Toho kalesine doğru ilerliyor.
Pekala. İşte geliyor. Hadi bakalım.
İşte Narita'dan ceza sahasına bir orta. Yine ceza alanı içinde karışıklık hedefliyorlar. Tüm orta saha oyuncuları bir kez daha rakip ceza sahası içine doğru koşuyorlar. Hepsi birden kaleci Wakashimazu'ya doğru koşuyor.
Top bende. Bir gol daha atmanıza izin vermeyeceğim.
Hadi hep birlikte topa doğru kayacağız.
Tamam.
Rakibin ne yapacağını düşünmeyin. Topu alıp atağa kalkın yeter.
Ne dedin?
Sayın seyirciler, bu Meiwa için öne geçme fırsatı.
Olamaz.
Hemen alın topu.
Toho savunma oyuncuları da aynı şekilde karşılık vermeye hazırlanıyor. Kale önünde yine inanılmaz bir karışıklık var. Kale önündeki karmaşada top boşa çıkıyor ve Toho'lu savunma oyuncuları topu kazanmayı başarıyorlar. Meyvalı oyuncular bu kez başarılı olamadılar. Şimdi Toho'nun karşı hızlı atağını izleyeceğiz.
Olamaz.
Meiwa kalabalık atağa çıkmanın cezasını çekiyor.
Kısa bir süre takım futbol oynamayı başarmışlardı oysaki. Ama şu anda yine Kojiro Hyuga'nın futbolunu oynamaya başladılar. Onu ve bu futbol tarzını çok iyi biliyorum.
Hücum edin! Rakibin üzerine gidin!
Toholu oyuncular kaptıkları topla hızlı hücuma çıktılar. Şu anda rakibi dengesiz yakaladılar ve avantaj onlarda. Karşılaşmanın bitmesine çok az zaman kaldı. Bakalım Toho gol atmayı başarabilecek mi?
Sawada'nın nasıl pas vereceğini hepimiz biliyoruz. Bu da ne?
Çok güzel bir hareket. Sawada harika bir vücut çalımı sonrasında verdiği pasla Meiwa defansından iki kişiyi oyundan düşürmeyi başardı. Şu an Meiwa savunması zor durumda. Eğer bu karşılaşma beraberlikle biter de penaltılara giderse görünen o ki Meiwalı oyuncuların işleri hiç de kolay olmayacak.
Penaltılara gidecek olursa Wakashimazu bizim için büyük avantaj.
Beraberlik Toho için garanti zafer sayılır.
Beraberlik sonrası penaltı atışları Meiwa için büyük bir dezavantaj olacaktır. Bunu onlar da biliyor sayın seyirciler.
Hayır!
Beraberlik durumunda yapılacak penaltı atışları turnuvanın en iyi iki kalecisinin mücadelesine tanık olacak. Ama kağıt üzerinde görünen bu Toho için büyük avantaj olur.
Hadi çabuk olalım. Hemen atağa kalkmamız gerekiyor arkadaşlar.
Hayır, bırakalım bu şekilde üzerimize gelsinler.
Ne?
Atağa çıksak bile Wakashimazu'yu geçip gol atmamız zor görünüyor. Bırakalım onlar üzerimize gelsin. Topu kapıp hızlı atağa çıkabiliriz. Wakashimazu'yu bu şekilde geçmemiz daha kolay olur. Sadece savunmada çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Final maçının adı şimdiden kondu bence. Üçüncü kez finalde Toho'yla mı karşılaşacağız yani? Arada bir de olsa başka bir takımla karşılaşmak isterim.
Hayır, kesinlikle yanılıyorsun. Öyle olacak gibi görünse de bu maç penaltılara uzamayacak.
Ah.
Ha, ne demek istiyorsun?
Çünkü Meiwa'nın şu andaki amacı hızlı hücum yaparak gol atmak.
Maçın sonlarında Toho baskılı oyununu sürdürmeye devam ediyor. Herkesin gözü hakemde sayın seyirciler.
Beklediğim gibi berabere bitecek.
Çocuklar sakın beraberliğe razı olmayın.
Hyuga!
Durmayın, hücum edin. Onları baskı altına alıp mutlaka bir gol daha bulun.
Tamam, tamam Kaptan Hyuga.
Kaptanın istediği bu. Mutlaka yapmak zorundayız. Bir yolunu bulmalı ve mutlaka gol atmalıyız.
Saldırın, hücum edin.
Tamam, Hyuga.
Pes etmeyin sakın.
Bu adam bir de Toho'nun kaptanı olacak. Hiç kimseye söylemeden gitti. Takım arkadaşlarını terk edip yalnız bıraktı.
Saldırın! Bir gol daha atıp bu maçı kazanabiliriz çocuklar.
Tamam, bize güven Hyuga.
Ne dersem diyeyim, her zaman ona inanıp sözünü dinleyecekler.
Karşılaşmanın bitmesine saniyeler kaldı. Bakalım beraberlik bozulacak mı?
Evet, hızlı hücum yapmalıyız.
Toho baskılı oyununu sürdürmeye devam ediyor. Bakalım son dakika golü atmayı başarabilecekler mi? Bu arada Meiwa'dan Narita topu kapmayı başarıyor. Şimdi takımını hızlı hücuma çıkarabilir.
Hadi ileri, hızlı hücum!
Narita topu rakip sahaya doğru gönderiyor.
Ah, olamaz.
Toho savunması ileride yakalandı. Büyük bir gol fırsatı. Top şu anda Toho yarı sahasına doğru süzülüyor. Bakalım Meiwa'lı oyuncular bu uzun pası kontrol etmeyi başarabilecekler mi?
Aa, bu hiç iyi değil.
Sayaki topu aldı. Son rakibini geçiyor. Şimdi rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Karşısında Toho kalecisi Wakashimazu'dan başka hiç kimse yok. Eğer Sawaka bu pozisyonu gole çevirebilirse son iki yılın finalisti olan Toho'yu eleyerek takımının adını finale yazdırmış olacak.
Ah, Toho için kötü bir durum.
Ha?
Olamaz.
İşte geliyor.
Meiwa'nın istediği de işte buydu. Şimdi Wakashimazu kalesini terk ediyor.
Ne?
Gol atamazsın.
O da ne? Kaleci bana doğru koşuyor.
Şimdi Wakashimazu kalesinden çıkarak takımını kurtarmak için rakibini durdurmaya çalışacak.
Aa!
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 Ceza sahasının dışına kadar çıkan Wakashimazu topa müdahale etmeyi başarıyor.
Wakashimazu.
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 Kaleci topu almakla kalmadı. Şimdi topla rakip sahaya ilerliyor.
Kaptan kazanmamızı söyledi. Beraberlik için oynayamayız, tamam mı?
Hayır, hemen durdurun onu. Durdurun onu.
Eğer topu kazanabilirsek kaleleri boş. Kolayca gol atabiliriz onlara.
Koşun. Tamam.
Sizin savunmanız beni durdurmak için asla yeterli olmaz. Asla.
Wakashimazu kendi ceza sahası dışından kaptığı topla rakip yarı sahaya doğru ilerliyor.
Ne yapıyorsun? Hemen geri dön. Kaleyi boş bırakma.
İlerlemeye devam et Wakashimazu. Beraberlik istemiyoruz.
Bu gerçekten inanılmaz sayın seyirciler. Wakashimazu kaptığı topla muhteşem bir şekilde ilerliyor. Rakiplerini teker teker harika çalımlarla geçmeyi başarıyor.
Elbette geçecek. O sadece bir kaleci değil, gerçek bir futbolcu. Gerekirse ileri uç olarak bile oynayabilir.
Wakashimazu topla rakip ceza sahasına kadar ilerlemeyi başardı.
Yakala Takeshi!
Ve şimdi Sawada'ya pas veriyor.
Sen de!
Sawada topu Sorimachi ile buluşturuyor. Meiwa savunması şimdi yerleşti. Bakalım Toho bu inanılmaz atakla bir gol bulmayı başarabilecek mi?
Durdurun onu! Önüne geçin!
Sorimachi duruyor ve geriye dönüyor.
Bu da ne?
Meiwa savunması önü kapandığı için şut çekemedi ve geriye döndü. Şimdi kaleci Wakashimazu'nun topa hamle yaptığını görüyorum.
Güzel. İşte!
Kaleci Wakashimazu'dan inanılmaz bir şut.
Ne?
Bakalım Meiwa kalecisi ne yapacak? Ve top ağlarda gol! Wakashimazu inanılmaz sert bir şut çekerek topu Meiwa ağlarına göndermeyi başarıyor. Toho bu golle maçın bitmesine saniyeler kala rakibi Meiwa karşısında iki bir öne geçmeyi başarıyor. Bu gol onları üçüncü kez üst üste finale çıkarmış oluyor sayın seyirciler.
Harika!
İşte buna inanamıyorum çocuklar.
Evet. Bir kaleci şut çekti. Bu bana Wakabayashi'yi hatırlattı.
İnanamıyorum, o olamaz.
Gerçekten harikasın Wakashimazu. Bundan sonra sıra bana geldi.